Kutay, baba sana ayakkabı almış. Kargo sana geldi. Bak bakalım. Aa, çok mu sevindim? Bak bakalım nasılmış ayakkabıları. Ay. Ay çok güzel bir ayakkabı gelmiş Kutay'a. Babası hediye almış. Beğendin mi Kutay? Giyelim mi? Kutay giydik. Hadi bir yürü bakalım. Bir yürü bakalım nasıl? Çok yakıştı. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel.
Anneanne sen mi yapar?
Nasıl?
Kay yaparım bu.
Koparacağız. Gel bakalım şu karşıya nasıl duruyor. Ay çok güzel. Kutay çok beğendi ayakkabılarını.
Bak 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 bak.
Koparalım. Ay.
Bak bak kopardım.
Tamam sen kopardın. Çok güzel ayakkabılar.
Efendim koparıyor.
Ne renk ayakkabılar? Onları keseriz anneciğim, o kopmaz. Ne renk ayakkabıları?
Siyah.
Çok yakıştı Kutay.
Siyah beyaz.
Evet çok yakıştı ayakkabıların. Sen de beğendiysen. Çok güzel.
Ben buna parka gidiyorum parka.
Parka mı gideceksin? Gezmeye gideceğiz onlarla.
Parka.
Parka da gidersin, tamam.
Parka gideceğim buna.
Hmm.
Gittim.
Şimdi gidemeyiz parka. Hem çorap giyeceğiz içine onların. Çok yakıştı bakayım. Ay çok güzel. Sen de beğendin mi?
Ha? Elini kapıyı giyiyorsun.
Edis'e de gelecek. Edis'e de almış baba.
Ha?
Edis'e de gösteririz bakalım. Edis beğenecek mi senin ayakkabılarını, gelsin.
Ha? Ben nereden buraya gideceğim tamam mı? Siz, siz mi?
Şimdi parka gidemeyiz. Sonra çok sıcak.
Siz, siz evde bekle ben gidiyorum tamam mı?
Sen tek başına parka gidemezsin. Küçüksün daha.
Gittim. Ben ben gidiyorum arkadaşlar.
Yemek yedin büyüdün ama tek başına daha parkta duramazsın. Büyükler seni iter. Tablet mi oynayacaksın? Tamam.
Siz ne çekiyoruz?
Hı. Ne oynayacaksın tablette?
Hı? Gidiyorum bu.
Squid Game oynayacaksın.
O ne? Bak bu.
Aha, ayakkabılarını bize bir Squid Game oyununu gösterir misin burada?
Hı?
Şuradan bir git göster bakalım nasıl oynuyorsun Squid.
Kokola koki yapmıyor.
Hadi şimdi o tarafa doğru yürü. Oradan gel bana. Heh, dur orada dur.
Kokola koki yapmıyor.
Gel şimdi dön. Gel gel dur. Söyle şarkıyı.
Kokola koki yapmıyor.
Harikasın Kutay.
Kokola koki
Harikasın.
Kazandım.
Kazandın, sen kazanıyorsun hep.
Hı?
<laughs> Ne oynuyorsun şimdi?
Hı. Bak bu da şarkı.
Şarkı ne şarkısı?
Bak bu da bak bu da bir şarkı var.
Hmm, sen Squid Game'i aç bakalım.
Roblox da var.
Roblox'ta var. Tamam, hadi sen Squid Game oyununu oyna. Edis'in de okul ayakkabısı kargosu geldi. Eliyle açamadı. Bakalım makasla nasıl? Dur Edis, dur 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 ben yardımcı olayım sana anneciğim.
Arkadaşlar kesildi anne.
Kesildi ama. Şuradan parmağını açtır.
Bu, bu, bu şuradan açayım.
Heh, bak buradan açmışsın.
Açayım.
Ben makası alayım. Bakalım beğenecek misin Edis?
Buradan da açayım.
Evet, oradan da açabilirsin.
Tamam, şimdi buraya koyalım. Şimdi açılmıyor, açılmıyor. Bir daha makas, makas lazım.
Açılmıyor mu? Açabilirsin. Bir daha makas lazım.
Şu kenarlardan kesmek lazım.
Döndür bakalım. Bakalım Edis.
Biraz zor açılıyor benim parmak ellerim küçük olduğu için.
Evet, sen biraz zor açıyor. Oldu sanırım şimdi.
Evet.
Edis bunları okula giderken giyecek. Vay Edis.
Altı bile var.
Evet.
Deneyeyim mi?
Deneyeceksin.
Kolay değil zaten öbür kadar zor değil.
Hadi dene bakalım, giyebilecek misin? Kutayımız da uyuyor yine.
Hep uyuyor.
O küçük küçük.
Uykucu. Giymiyor ya. Biraz zor geliyor hepsi.
Dur bakalım. Ayağını birleştir. Evet. Wow, Edis okul kıyafetine de çok yakışacak. Rahat mı?
Koşması var.
Rahat mı? Ha.
Biraz koşma koşamıyoruz.
E şimdi yeni ya, biraz şey yaparsan bu koşma ayakkabısı değil, koşu ayakkabıların var, kramponların var, topa vurma.
Bu spor ayakkabı.
Evet, bu okula giderken
Bu bota benziyor. Bu bota benziyor.
evet bilekten deniyor.
Burası biraz boş.
Bilek spor.
Burası boş.
Yok, sen iyice ayaklarını itirmedin o yüzden. Bence tam oldu. Gel bakayım. Tam Edis, tam ayağına göre almışız. Harika.
Kutununkini birleştirirsek benimki birleştirirsek tabii ki yanındaki tabii ki benimki büyük olacak.
Hani getir Kutay'ınkini de getir bakalım. Burada masa üstünde. Tabii ki de senin ayakların biraz daha büyük ya. Kutay'a göre.
Benimkinin altı da fosforlu.
Çünkü sen Kutay'da.
Bak.
Hmm.
Şunun altı benimkine bak, boya bak.
Boya bak.
Ay.
Bak boya bak.
E tabii ki sen Kutay'dan büyüksün ya. O yüzden ayakların da büyük.
Şu boya bak. Aradaki boya bak.
Evet. Çok güzel ayakkabıların.
Bunlar da çok değişik uyuyor ya.
Ay, <laughs> rahat rahat uyuyor işte.
Beynini böyle bir ayağını.
Arkadaşlar biz okul hazırlığımızı yapıyoruz. Çantalarımız
Arkadaşlar bunlar altını kokuyor mu? Güzel kokuyor mu acaba?
<laughs> güzel.
Bildiğin ayakkabı. Ayakkabı.
Plastik ayakkabı, plastik kokuyor.
Bildiğin A M M'den gelmiş.
Bildiğin mağazadan gelmiş. Mağaza kokusu var değil mi?
Benimkinin altında mağaza kokusu var mı?
Bakalım altı nasılmış? Oo, Edis dur bakalım.
Altı Nike.
Çık bakalım.
Fosforlu orta şeyi var.
Hmm, beyaz sarı. Şöyle bir düz tut bakalım görelim.
Her yerinde Nike var.
Vay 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 vay. Çok da yakıştı.
Hiç Nike ayakkabım falan olmamıştı.
Nasıl olmamıştı? Bütün kramponların Nike, spor ayakkabılarında var.
Ama bir tek spor ayakkabım olmamıştı.
İyi işte Nike'dan.
Sadece bebekken olmuş.
Ama sen hep Adidas beğeniyorsun, Beşiktaş'ın işareti var diye. O yüzden bak bunun da güzel modelleri varmış.
Arkadaşlar ben bunu burası yüksek almayacağım.
Bundan sonra bunlara da bak.
Bunun, burası yüksek almayacağım. Bu sefer burası alçak oldu.
Ama bu okul ayakkabısı.
Ben o sefer spor ayakkabı alacağım.
Okulda ayakların rahat etsin diye.
Ben bunu spor ayakkabısını alana alacağım.
Tamam, bir de spor ayakkabısı alırız.
Aa, burada basket şeyim var.
Evet, biraz bu basket ayakkabısına benziyor ama çok şık.
Aa, galiba bu basket ayakkabısı.
Hep sana normal alıyorduk. O yüzden bu sefer böyle aldık. Sana da gösterdim, beğendin. Ayağına da çok yakıştı bence. Güle güle giyin.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Ama çorap yakışmadı. Çorap siyah olsaydı tamamen yakışırdı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.